Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Wioxe. Bugün sizlerle birlikte
I feel fear for the very last time.
yapıldığını göstereceğim. İlk önce şu sağ üst köşede bir ayar tuşu var. Ona basıyoruz. Ardından uygulama dili var. Onu İngilizce ayarlıyoruz. Bu bizim işimize yarayacak e, ileriki şeylerde. İlk önce bir yeni bir projemizi oluşturuyoruz. Videomuzu seçiyoruz ve sesimizi seçiyoruz. Sesi ben açmayacağım çünkü sesi açarsam benim sesim gelmez. Ve sesi tam şeye göre ayarlıyorum. Videoya göre. Ardından bu ilk baş yeri siyah yapıyorum ve bu videoya artık gerek yok. Ardından yeni projelere dönüyorum. Yeniden yeni proje diyorum. Yeniden videomuzu seçiyorum. Ve edit yapacağımız yeri seçiyoruz. Ben burayı seçeceğim. Editimde de burayı seçmiştim. Şimdi sonu da şöyle ayarlayalım. Burayı da keselim. Şimdi eh, şuradan videoyu tıklıyoruz. Maske geliyoruz. Bu mask işte hani ilk uygulama dilini İngilizce yaptık. Burada işimize yarıyor. Film şeridi, çember, dikdörtgen, böl gibi şeyler normalde Android telefonlarda çalışmıyor. Ama uygulama dilini İngilizce yapınca çalışıyor. Buna basıyorum. Ardından hayır pardon. Bunu böyle doksan derece kaldırıyorum. Ve biraz büyütüyorum şöyle. Tam doksan derece. Heh. Aynen böyle büyüttükten sonra tamama basıyorum. Videoyu şuradan kopyalıyorum. Ardından çıkıyorum. Overlay'a basıyorum. Videoma basıyorum. Buradaki overlay'a da bir daha bastıktan sonra bunu buradan altına götürüyorum. Ardından overlay'a gelip gene maske bası basıyoruz. Böyle basıyoruz bu sefer. Böyle bastıktan sonra şunu biraz bu tarafa götürün. Bu siyahlık gözüktüğü zaman ileri götürün. Siyah tam gözükmesin. Mesela şurada çok az bir şey siyah gözüküyor. Bunu biraz daha ileri götürün. Heh, şu an gözükmüyor. Ardından overlay'ımızı gene kopyalıyoruz. Gene aşağı indiriyoruz. Bu sefer gene maska basıyorum. Ve invert'e basıyorum. Artık diğer tarafta da olmuş oluyor. Ama şu çubuğu gene şöyle götürün. Çünkü tam olmaz yoksa. Ve böyle bir şey olmuş oluyor. Ardından overlay'lara ı, animation eklememiz lazım. Combo'ya giriyorum. İleride bir yerde şu olacak. Onun ismi neydi unuttum şu an.
Hı. Döndüren şu böyle dönüp aşağı iniyor. Bunu seçiyoruz. İkinci overlay'da aynı efekt komboyu seçeceğiz. Nerede? Hı, burada. Ve böyle bir şey olmuş oluyor. Ha, şunu da söyleyeyim. Mesela benim yaptığım editin sesiyle yapacaksınız. Video, videolu klibi bir nokta iki saniye ayarlayın. Aynı şekli overlay'larda buna da aynı şekil ve şöyle bir şey oluyor. Kısa oluyor çünkü kısa daha iyi. Bizim sesimiz de kısa olması lazım. Ve kaydediyoruz videomuzu. Ardından çıkıyoruz ve ana video, ana editimize geliyoruz. Ve videomuzu, kaydettiğimiz videoyu ekliyoruz. Ve sese göre ayarladığımız için şu, şu kısmı biraz kesiyorum. Tam bu kadar. Heh. Şöyle koyuyor. Hayır dur. Heh. Tam böyle ayarlıyorum. Ve böyle aşağı inmiş oluyor. Bir dakika size göstereyim. Burası siyah olacak zaten. Gördüğünüz gibi aşağı inmiş oluyor. Sonra yine çıkıyorsunuz. O videoyu kaydettiğimiz, pardon yanlışına girdim. Videoyu kaydettiğimiz edit'e giriyorum. Overlay'ları siliyorum. Ana videomuzun sonuna gelip şuradaki freeze işaretine basıyorum. Şimdi bu bunu fotoğraf olarak kaydetti. Pardon, bunu kopyaladım, bunu silmem lazım. Bu ana videoyu da silin. Şimdi bunu da sese göre, hani benim yaptığım edit sesine göre bir nokta sekiz ayarlayacağız. bir nokta sekiz saniye. Tam bunu yaptıktan sonra overlay deyip fotoğraflarımızı seçeceğiz. İlk bu fotoğrafı seçip böyle biraz büyütüyoruz. Maska basıyoruz. Film şeridi deyip aynı şekilde buna da uyguluyoruz. Ve bunu da bunun hemen yanına koyuyorum. Ardından gene overlay diyorum. İkinci fotoğrafımızı seçiyoruz. Biraz büyütüyoruz. Maska gene basıp film şeridi diyoruz. Ve bunu da doksan derece ayarlıyorum. Aynı bu şekil. Ve onu da bunun yanına koyuyorum. Tam durmadı, bir dakika. Şimdi bunları da bir nokta sekiz ayarlıyorum.
Çünkü ilk başını keseceğim, sonunu keseceğimiz için. Ee, şimdi fotoğraflara, animation'a basıyorum. Combo'ya basıyorum. Ve buradan bir yerde olması lazım. Heh, şu dönerek düşüş. Dönerek düşüşe basıyorum. Aynı ikinciyi de aynısı dönerek düşüş kombosunu yapmamız lazım. Neredeydi o? Dönerek düşüş. Aynen bu. Ve bunu da kaydediyorum. Ardından e, projeden çıkıyoruz. Ana projeye giriyoruz. Ve sonra videoya basıyoruz. Bunu koyuyoruz. Şöyle bir şey olmuş oluyor. Aa, bura biraz geç olmuş. Tamam, şöyle ayarlarız biz de. Ve sonra da şöyle kesiyoruz. Tam burayı sıfır nokta dokuz saniye ayarlayın. Bak mesela şöyle olmuş oluyor. Ses açmayacağım, ses çok. Şöyle. Tabii ben oraya bir çalkalanma da hani böyle sallanma koydum. Onu da efektlere girip bulanıklığı, çalkalanma. Bunu da tam böyle bir saniye yapıyorum. Bak böyle olmuş oluyor. İsterseniz bu beyaz flash da koyabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Yerinizde olsam koyarım. Ama şu an hiç koyasım yok. Böyle bir video aynı benim yaptığım gibi. Bu videoyu da böyleydi. Edit'i böyle gösterdim. İnşallah anlamışsınızdır. Anlamamışsanız e, ya da ben söyleyememişsem yorumlarda belirtin. Daha e, iyi bir video çekmeye çalışırım. Biraz zor ama insanı uğraştırıyor gerçekten. Bir de bunları ayarlamak da zor. Neyse ben fazla konuşmayayım. Size iyi günler. Ee, videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.